Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi güzel bir yelek modeli hazırladım. Yapılışı da oldukça kolay. E, altını su taşı olarak yaptım fakat siz bunu trabzan olarak da yapabilirsiniz. İnce bir yeleklik ip kullandım. yedi numarada tığ kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Kısa bir parça ördüm. E, bu modeli Instagram'dan bir takipçim istedi ve onun için böyle e, örneklik olarak çıkarttım ve paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ilk olarak altı tane zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirden sonra ilk çektiğim zincirin içine batarak burada ufak bir halka yapıyoruz. Üzerine üç zincir. bir, iki, üç. Bir doladım. Halkanın içine batarak burada üçlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, tekrar iki yaparak çıktım. Aynı boşluğa batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Zincirle birlikte üç tane trabzanımız oldu. Arada iki zincir, aynı boşluğun içine üç tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi ilk su taşını yaptıktan sonra dönüşlerde üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Çevirdim. İpimi doladım. Ortadaki zincir boşluğuna batarak öncelikle üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincir. Aynı boşluğun içine tekrar üç tane üçlü trabzan. iki ve üç. Tekrar dönüşte üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Çevirdim. Aynı boşluğun içine tekrar öncelikle üç tane üçlü trabzan, Arada iki zincir, tekrar üç tane üçlü trabzan yaparak devam edeceğiz. iki zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Dönüşte üç zincir çekiyorum ve bu şekilde tekli sayıyla bitecek şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu su taşlarımızı yapalım. Şimdi ben iki tane model anlatmak için on bir tane su taşı yaptım. Siz de su taşını bitirdiğiniz zaman tek sayıyla bitmesini sağlayın. on bir, on üç, on beş bu şekilde tek sayıyla bitsin. Ve bir de yapmış olduğunuz yuva altta değil, ilk başladığınız yuva üstte olacak şekilde yapın. Su taşımız bittikten sonra şimdi üzerine modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir doladım. İlk boşluğa batıyorum. Burada altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası yeleğimizin kenar yanları. iki tane zincir çekiyorum. iki zincirden sonra bir doladım. Bir sonraki boşluğun içine öncelikle dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Arada iki zincir. Aynı boşluğun içine tekrar dört tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Yani bir tane daha buraya su taşı yapmış oluyoruz. iki, üç ve dört. Devam ediyorum. iki tane zincir çektikten sonra bir sonraki su taşının boşluğuna batarak burada dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. iki zincir. Bir sonraki su taşının boşluğuna batarak burada yine bir tane su taşı yapacağız. Öncelikle dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Arada iki zincir. Tekrar aynı boşluğun içine dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Su taşını da yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Son su taşının yuvasına batarak buraya altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenardaki trabzanları da yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Hiç dolamadan ilk başta altı zincir çekerek su taşına başlamıştık. O boşluğa batıyorum. Buraya sık iğne ile bağladım. Evet, hemen şöyle yaptığımız kadarına bakalım. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve çevirdim. İlk trabzanın üzerine batıp burada yine altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Son trabzanımı yapıyorum.
Şimdi yine burada iki tane zincirim var. Şimdi iki tane zincirden sonra bir doladım. Şimdi modelimizi artık daha belirgin hale getirmek için dört tane trabzanım var. Sağda ve solda. Şimdi sağdaki bir ve ikinci trabzanı geçiyorum. Üçüncü trabzanın şöyle içinden geçiyorum. İpimi alttan alarak burada birinci trabzanımı yapıyorum. Üç defa da çıktım. Bu bir. Yanındaki trabzanın içinden geçiyorum. iki, üç ve dördüncü trabzanları da aradaki zincir boşluğuna yapıyoruz. üç, aynı boşluğa batıyorum. dört. Şimdi tekrar yine dört tane trabzan yapmış olduk. Arada iki zincir. Aynı boşluğa batıyorum. Soldaki trabzanların bir ve ikinci trabzanını boşluğun içine yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördü de baştan bir ve ikinciye yapıyoruz. üç, üçüncü trabzan için birincinin içinden girdim. Üçüncü trabzanı yapıyorum. İkinci trabzana batarak buraya da dördüncü trabzanı yapıyorum. Tekrar iki zincir. Ortadaki dört tane trabzanımın üzerine batarak yine burayı hiç bozmadan dört tane üçlü trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yine su taşına geldik. Aynı şekilde sağlı sollu dörder tane trabzanım var. Bir ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncünün karnından şöyle girerek birinci trabzanı buraya yapıyorum. Bir sonrakinin içinden giriyorum. Buraya ikinci trabzanımı yapıyorum. üç ve dördü de zincir boşluğuna yapıyoruz. Arada tekrar iki zincir, aynı boşluğa iki tane trabzan.
üç ve dördüncü içinde öncelikle ilk baştaki trabzanın içinden giriyorum. Üçüncü trabzanı yaptım. Hemen yanındakinden şöyle altından girerek dördüncü trabzanı yaptım. İki tane zincir ve kenardaki altı tane olan trabzanımın üzerine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi kenarı için bir, iki, üç zincir çektim. Bir doladım. Altta altı zincirim vardı. Şöyle tam ortasına batarak kenarda üçlü bir trabzan yapıp bir tane kutucuk yaptık. Evet, bu sıramı da şöyle göstereyim. Şimdi bir üst sırada bunun yine tekrarı olacak. Kenarda altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirdim. Kenardaki altı tane trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi bu kenar trabzanımızı yapalım. Tekrar örmeye devam edelim. Şimdi altı trabzandan sonra tekrar iki tane zincir çekiyorum. Şimdi artık trabzanı alacağımız yerler belli. Bunlar kabarık şekilde duruyor. Yanlardakiler daha çökmüş bir şekilde duruyor. Şimdi bir ve ikinci trabzanı geçiyorum. Zaten bunlar belirgin olduğu için ilk trabzanımı buraya yapıyorum. bir, hemen bir sonrakine batıyorum. iki, üç ve dördü zincir boşluğuna batıyoruz. üç ve dört. Tekrar arada iki zincir. Aynı boşluğun içine bir ve ikinci trabzanları yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördü de baştan bir ve ikinci trabzanların üzerine şöyle altından geçerek yapıyoruz. bir, iki. Daha belirginleşmeye başladı modelimiz. Tekrar iki zincir, ortadaki dört trabzanı yapalım.
Şimdi bir sonraki modelde de aynı, tekrar iki zincir. Su taşlarına geldiğimizde bir ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncünün içinden geçtim. Bu bir. Dördüncünün içinden geçiyorum. iki, üç ve dördü zincir boşluğuna yapıyorum. üç, aynı yere battım, dört. Arada iki zincir. Aynı boşluğa iki tane trabzan. üç ve dördü kenardaki trabzanların içinden geçerek yapıyoruz. üç, bir sonraki trabzana batıyorum. dört. iki tane zincir çekiyorum. Kenar trabzanlarımızı yapalım. altı tane trabzandan sonra üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, bir doladım. Kenarda çektiğim zincirin ortasına şöyle batarak burada üçlü bir trabzan yaparak bir tane kutucuk oluşturdum. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir üst sırada yine altı tane zincir çekiyoruz. altı trabzan, arada iki zincir. Şöyle çevireyim. Modele geldiğimiz zaman bir ve ikinci trabzanı geçiyorum. Şu görmüş olduğunuz kabarık olan trabzanların bir ve ikinci trabzanı buraya, üç ve dördüncü trabzanı zincir boşluğuna iki zincir, tekrar zincir boşluğuna iki trabzan, üç ve dördü de solda kabarık duran trabzanların üzerine yapıyoruz. Arada yine ikişer zincir ve dörder tane üçlü trabzanlarımız var. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.